Halide konuşmamız lazım. Kolyenle ilgili.
Neredesin? Gerek yok. Ben geliyorum. Sen benim kolyemle ilgili ne biliyorsun?
Sakin ol. Oturalım mı? Bak bunlar böyle ayaküstü konuşulmaz.
Burak, ben oturmaya falan gelmedim. Ne biliyorsun anlat.
Kolyeyi bulduğunu biliyorum Halide. Bendeydi. Ali Rıza'nın durağını orada düşürmüştüm.
Kolyenin senden düştüğünü kabul ediyorsun yani.
Evet. Ne var bunda?
Bunda ne mi var? O kolye ailemin katledildiği gece benim boynumdan çekilip alındı. Sen ne dediğinin farkında mısın? Sence senden düşmesi biraz garip değil mi he?
Garip olan şu Halide. Niye gelip bana sormuyorsun? Hı? Gelip bana sor. Ne diye Sadi Aksoy'un peşine düşüyorsun?
Lafı uzatma Burak. O kolyenin sende ne işi var? Bana onu anlat.
Senin abilerin benim en yakın arkadaşlarımdı. Çocukluk arkadaşlarımdı. Ben onlarla beraber büyüdüm. Emin ol, abilerinin yıllarca yasını tuttum. Onların intikamını almakta da üzerime düşeni yaptım. Kolye Sadi'nin kuzeninde çıktı. Ben de gittim, ondan geri aldım. Eğer babanın doğum gününü kutladığımız gece konuşmam bitseydi, ceketimden sana yüzük değil, o kolyeyi hediye edecektim. Sana verilebilecek en güzel hediyenin kolyen olduğunu düşündüm. Ama fırsatım olmadı.
Madem kolyem yıllardır sendeydi, vermek için niye bunca zaman bekledin?
Beni sevmeni bekledim Halide. Bir kez olsun onu görmek istedim. Kolyeyi sana verip kalbini o şekilde kazanmak istemedim. Gözlerinde sevdiğini, sevebileceğine dair küçük de olsa bir ışık görmek istedim. Ondan sonra verecektim kolyeyi.